Bu arkadaş sınavda hissettiği çaresizlikten olsa gerek İngilizce sorulara verdiği bir şey istiyor ve bu da veriyor cevaplarıyla hayal dünyasında tam puan almış. Soruyorum size ey geometriyle arasından su sızmayanlar. Sin g bölü cos g nedir? Bakın arkadaş cevabı nasıl da yaratıcı bir şekilde aktarmış bize. O değil de tengi görünce hafiften hüzünlenmedim de değil şimdi. Birisi az evvelki arkadaşın cevabını görmüş ve hatta diss bile atmış. Yorum sizin arkadaşlar. Ama canavar gibi bir gençlik geliyor benden söylemesi. Soru. Türkiye akarsularının genel özelliklerinden 4 madde yazınız. Cevap: akarlar. Bir kere soruda anlatım bozukluğu var. Eğer çocuğun cevabına tam puan vermemişse hoca ayıp etmiş valla. Soru. A tabanında n'nin karesi eşittir soru işareti. Cevap: anan. Şimdi teknik olarak cevap doğru gibi görünüyor ama bilemedim ben yine de. Ömer sınıfa girdiğinde sıra arkadaşının yeni bir mont almış olduğunu görüyor. Ömer bu durumda arkadaşına ne demeli? A. Güle güle kullan. B. Çok çirkin olmuş. C. Bana da alsana. D. Façan yansın karşıyım. Bence cevap kesinlikle D. Sizce de öyle değil mi? Soru. 3 mektup 4 posta kutusuna kaç değişik şekilde atılabilir? Cevap: Abicim at gitsin, kasma bu kadar. Çocuk haklı. Yeter artık bu matematik sorularından çektiğimiz. Aslında her öğrencinin sınava başlamadan önce uyguladığı gizli bir ritüel vardır. Mesela bu arkadaş soruda farfara kelimesini görünce dayanamamış ve yapıştırmış türkünün geri kalanını. Ben olsam tam puan verirdim mesela. Soru. Türklerin İslamiyet'e hizmetleri neler olmuştur? Yazınız. Cevap: Çok hizmeti olmuştur. Bayağı hizmeti olmuştur. Türklerin İslamiyet'e çok fazla hizmeti olmuştur. Bakın arkadaşlar, bu dramdır. Neyse ki hoca insaflı çıkmış da en azından bir puan vermiş. Soru. Limit x pi üzeri eksi 1 bölü 2'ye giderken tanjant x bölü 1 artı sekant x ifadesinin değeri nedir? Cevap: Pes ediyorum. Çocuk çok iyi cevaplamış valla. Helal olsun. Ayrıca bu soruyu çözen arkadaşlara da saygılar, hürmetler buradan. Soru. Fotoğraf makinesinden insanın kendini çekmesi anlamına gelen selfie sözcüğünün kullanmamız gereken Türkçe karşılığı nedir? A. Çek la çek. B. Allah çektirmesin. C. Çek Mustafa çek. D. Öz çekim. Her şeyi geçtim. Bu soruyu hazırlayan hocanın ruh hali pek yerinde değil. Çek Mustafa çek diye şık mı olur ya? Sizce okula yeni başlayan birinin yüz ifadesi hangisi olabilir? A. Korkmuş. B. Mutlu. C. Kızgın. Bence hepsinden de biraz olabilir. O yüzden yeni bir şık ilave edip D. Hepsi diyoruz arkadaşlar. Soru. Çin uygarlığına ait teknik buluşları yazınız. Cevap: Çin malı telefonlar. Ey insafsız hoca! Şimdi bu çocuk yanlış cevap mı vermiş soruya?
Sen ne dallama bir adamsın diye başlayan paragrafın sorusu şu şekilde. Parçadaki üsluba sahip birinden aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenmez? Valla böyle konuşan birinden üslubu geçtim, her türlü pislik beklenir. Bu soruyu hazırlayandan da tabii. Olmuş ya da olması muhtemel olan olayları anlatan kısa yazı türüne inşallah denir. Başka ne denecek? Zalım hoca bir de acımadan cevabın üstünü çizmiş. Bir çiftlikte bir köpek, köpeklerin iki katından bir fazla inek vardır. Çiftlikteki koyunların sayısı kaçtır? Hadi bakalım cevaplayın. Hep öğrenciler yanlış yazacak değil ya, bu sefer de öğretmen yanlış yazmış. Yılmaz kıza, bugün sadece senin için hazırlandım, çiçek aldım diyor. Kız, anlatım bozukluğu yaptın diyor. Söyleyeyim sana Yılmaz, olmaz be kanka o kızla, sen daha iyilerine layıksın. Hep şüphelenmiştim zaten bu trafik levhasından. Meğer define var demekmiş. Tüh be, biraz geç fark ettim ben bu olayı. Çocukların canını sıkmayın ey hocalar. Sonra böyle sanatsal çalışmalar yapmak zorunda kalıyorlar. Bu da yaratıcı bir çalışma sayılabilir en nihayetinde. Yanılıyor muyum arkadaşlar? İşte benim en sevdiğim öğrenci profili budur. Çocuğa demişler kutucuklara he ya da she yazalım diye. O da yazmış. Ortada soru var mı? Yok. Çocuk söyleneni yapmış mı? Yapmış. O zaman kesinlikle tam puanı hak etmiş.